Günaydın arkadaşlar. Bugün size e, tavuk yapımı, tavuklarla ilgili her şeyi anlatacağım. Benim evim şurası gördüğünüz gibi. Bu tavuklar bununla çağrılıyor. Ya bunu kırıyorsunuz, çıktı bir tane. Bakın, seed. Bununla tavukları çağırabiliriz ama hepsinde çıkmayabilir. Yani böyle vurursunuz, bazılarında çıkmıyor, bazılarında çıkıyor. Benim evimin etrafında bitti. Biraz uzaklaştım. Bakın. Şimdi tavuklar bununla çağrılır. Tavukları getirdiğin zaman bir araya yumurtlarlar. Günde yaklaşık on tane falan yumurtlarlar. Yumurtalardan da her zaman çıkmak zorunda değil. Yani beşte biri, onda biri. Yani öyle öyle büyüteceksiniz çiftliğinizi. Ben de Minecraft'ın en büyük çiftliği şu an bende. Yani daha önce hiçbir yerde görmedim. Bu eski evim. Burası yeni yapacağım. Buraları camla falan kaplayacağım. Ön tarafı kapladım. Bakın kasmaya başladı. Tavukların sesi de geliyor. Burası benim maden tünelim. Burası bitmiyor. üç dakika beş dakika falan sürüyor. Git, gittikçe gidiyor yani. Bakın göstereyim. Burası aşağısı. Orada al-, gold buldum. Şimdi bunları buraya koymak zorundayız. Çünkü çok tavuğum olduğu için yumurtaların hepsini alamıyorum. Evet, gold. yirmi dört tane de iron var. Gidelim şimdi. Çok kasıyor. Videoda olduğu için o yüzden daha çok kasıyor. Evet, tavuklar dışarı kaçmış. Kasıyor olduğu için böyle gözüküyor. Dışarıya görüyorsunuz.
İçeriye giremedim şu an maalesef. Evet, dışarıya kaçtı. Bunların birkaçını öldürmem lazım. Çok kasıyor çünkü. Üst taraftan geri geliyor. Of. Yok ama zıplamıyor. Öldürdüm şu an. Evet, dolu yumurta geldi geldi. Bakın. Gezdikçe dolu. Günde on defa yumurtluyorlar. Ben yaklaşık üç gündür girmedim çiftliğe. Böyle atıyorsunuz. Bakın çıkıyor. Yumurta, tavuklar çıkıyor. İsterseniz şuraya atayım. Hepsinde çıkmıyor. Ba- bazen aşağı düşüyor şu an. Hepsinde oldu şöyle. Şimdi izleyin.
Böyle atıyorum ben bunları. Tekrar çıkıyorlar. Eğer karnım aç olduysa öldürüyorum birkaçını. Burada yaklaşık bin tane tavuk var. İsterseniz burayı suyla kaplayın. Tavuklar su, suda yüzer, yüzebilir yani. Alt şuraya bir delik açın. Ee, yarım yarım tuğla koyun. Ee, tavukların geçemeyeceği bir şekilde, suyun akacağı bir şekilde. Yumurtalar oraya iner yani. Siz de aşağıdan alırsınız. Bu kadar. Teşekkürler İzlediğiniz için.